on dört Kasım Cuma. Maddi çıkarlar elde etmek için boşanmak caiz midir? Kimse hakkı olmayan bir karış yeri bile almasın. Alırsa Allah kıyamet gününde yedi kat yeri onun boynuna dolar. Aile ve evlilik ciddi bir müessesedir. Bu yüzden bir kimsenin dünyevi bazı kazançlar elde etmek için nikahı suistimal etmesi doğru bir davranış değildir. Mesela bir kişinin yurt dışında çalışabilmek için oturum izni almak maksadıyla bulunduğu yerin vatandaşlarından birisiyle formalite evliliği yapmak veya vefat eden babasının emekli maaşından yararlanmak amacıyla eşinden mahkeme kararıyla boşanması nikahın suistimal edilmesinin örneklerindendir. Yanlış ve yalan beyanlarla elde edilen bir kazanç, haksız bir kazançtır. Haksız yollarla elde edilen kazançsa haramdır. Üstelik bu gibi durumlarda mahkeme yoluyla boşanan eşler, dini hükümlere göre de boşanmış olurlar. Evliliklerini devam ettirmek istemeleri halinde daha önce aralarında boşanma olmamışsa ancak yeni bir nikah kıymak suretiyle aile hayatına iki nikah bağıyla devam edebilirler.